Herkese merhaba Fit Mekan sakinleri. Destekleriniz sayesinde 7000 aboneyi geçtik. Herkese tek tek teşekkür ederim. Yeni hedefimiz 10.000 abone yolunda, desteklerinizi esirgemeyeceğinizden hiç şüphem yoktur. Sizleri seviyorum. Şimdi size izleteceğim kesiti lütfen dikkatli dinleyin.
Bu arada bence zaten bizim çoğumuzda bir şey vardır fıtık da kaslarımız çok kuvvetli olduğu için hissetmiyoruz.
%100. %100. Evet. O şeye
Yani bir salsak, bir böyle bir yıl falan antrenman yapmasak bok yeriz büyük ihtimalle.
sıçtık. Yani büyük ihtimal eklemlerimizde ufak tefek bir rahatsızlıklar.
Sen ama çok ağrı yaşamıyorsun ya abi.
Ağrı yaşamıyorum da işte off sezonda ilacı kesince mesela tenisçi dirseği direkt nüksediyor. Tenisçi dirseği var. İlaca başlayınca geçiyor.
Evet dostlar, videoda da görüldüğü gibi ilaç kullanan sporcularda kas büyümesiyle birlikte güç artışı söz konusu. Ama bu güç artışı eklemler ve tendonlar için aynı seviyede geçerli mi sizce? İlacın illüzyonu ile en uç ağırlık sınırlarını zorlayan sporcular maalesef ilacı bıraktıktan sonra bunun bedelini ödüyor. Burada kimseyi itham etmiyorum çünkü videodaki arkadaşları ben de severek takip ediyordum. Bu sadece bir örnek dostlarım, fikirlerinizi yorumlarda saygılı bir şekilde tartışalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere.